Köşkünüz balayı geçirmek için şahane bir yer. Mutluluk müjdeler gibi bir hali var.
Hakan'ın yanında bir kulübede bile mutlu olabilirim.
İnşallah yanılmıyorsundur Gül. Evlilik zor bir oyundur. Herkes bir şeyler umar ama çok azı bulur.
Teşekkür ederim. Sonsuz mutluluğunuza.
Biz de senin avukatlık stajını bitirmene. Yollarımız ilk defa ayrılıyor.
<laughs> Kalplerimiz bir olduktan sonra ne fark eder?
Hakan sizi öyle seviyor ki kıskanıyorum.
Öz kardeşimden daha çok severim. Hakan olmasaydı ben çoktan ölmüştüm kazada.
Murat'ın da babası olmasaydı ben de ya açlıktan yolcu olmuştum ya da köprü altında serseri.
Hayrola ya? Evliliğinizin daha ilk gününde komşu kızlarda mı gözün? Aklın hep karşı köşkte.
En iyisi bu tarafın perdelerini kapalı tutmak.
Niye?
Orası baş düşmanımızın yuvası da ondan.
Babamın katili Kenan'ın.
Tesadüfün tersliğine bak.
Tesadüf değil.
Kenan babama nispet için mahsus satın aldı orasını. Vaktiyle yanımızda garsondu.
Sonra hile, hırsızlık, dolandırıcılıkla tepesine çıkmaya çalıştı Ahmet Bey'in.
Hakan olmasaydı babam mahvolmuştu.
Hakan Yaman'dır, onunla savaşılmaz.
Katil Kenan ne düşünür bilmem ama ben onunla savaşacağım.
Neyse, en güzel günümüzü acılı şeylerle zehirlemeyelim.
<laughs> Gül haklı. İçelim ve gülelim sadece.
İzmir'e yolculuk ne zaman?
Yarın.
Murat ilk davasını İzmir'de aldı.
Kazanırsın inşallah.
Kazanacağım. İzmir'in en zengin tüccarı rakibimiz. En kuvvetli avukatları tutmuş.
Muratsa bedava bakacak davaya.
Niye?
Namus davası olduğu için. Evli bir fukaranın karısını ayartmış oğlu.
Murat aile meselelerinde çok titizdir. Hele namus konusunda.
Çünkü namus toplumun temelidir.
Nutkunu mahkemede atarsın. Bugün başka laflara paydos.
<laughs> Doğru. Sadece içip eğlenelim. <laughs>
Hakan? Hakan!
Kaçtın mı sandın yoksa?
Daha çok erken de.
Havaalanına yetişmeliyim. Murat'ı yolcu etmem lazım.
Ben de gelirim. İzmir'e gidecek yolcuların 2 numaralı çıkış kapısından uçağa teşrifleri rica olunur.
Davayı kazanıp yarının en büyük avukatı olacağına inanıyorum.
Ben de senin yarının gazinocular kralı olacağına inanıyorum. <laughs>
Uçak kaçacak.
Gidiyorum.
Bu ilk ayrılığımız, kopmamız kolay değil ama uçağa bunu anlatmak zor.
Hadi, Allah'a ısmarladık.
Güle güle.
Güle güle.
<laughs> Koçum benim.
Arkadaşlığınıza hayranım. Beni de Murat kadar sevmeni isterdim.
Senin yerin başka, karımsın.
Ya benden bir gün bıkar ayrılırsan?
Benden böyle bir şey nasıl umarsın?
Yo, korkudan. Seni çok sevdiğim için saçmalıyorum.
Korkma yavrum, evlilik kutsal bir şeydir benim için. Sen de öylesin.
Evet Sayın Bay Yargıç. Olayın genel durumu, tanıklar, memleketin en üstün avukatları, her şey, her olay aleyhimizde. Sanki hadiseler, şu masum gencin hayattan yediği zalim tokat yetmiyormuş gibi hayatının büsbütün mahvolması için düzenlenmiş. Evet, bir an sanığın yerine geçelim. Yeni evlisiniz. Karınızı seviyorsunuz. Bir yavrunuz var. Onların nafakası, onların mutluluğu için bir fabrikada gece işçiliği yapıyorsunuz. Herkes en derin uykusunda, en renkli rüyalarını yaşarken, siz dokuma tezgahının başında, uykusuz ve yorgun ailenizin geçim savaşını yapmaktasınız. Hayatın ağır yüküne karşı tek silahınız, alın teriniz ve namusunuz.
Hey, yaşasın, yaşasın Murat!
Ne oluyorsun Hakan?
Murat ilk davasını kazanmış. Hem de memleketin en kurt avukatlarına karşı. Göreceksin, avukatların kralı olacak Murat.
Sizin ilk davanız avukatlarımın son davası oldu Murat Bey. Onları kovdum.
Kabahat avukatlarınızda değil, oğlunuzdadır beyefendi. Davanızda haksızdınız, kaybettiniz.
Ben kendime haksız davalarımı bile kazandıracak sizin gibi zeki bir avukat istiyorum. Muazzam bir ticari filom, bir o kadar da derdim var. Yani yükselmeyi arzulayan bir avukat için bulunmaz bir fırsat. Sizi yanımdan ayırmamaya karar verdim.
Ne yazık ki kararınızla baş başa kalmak zorundasınız.
Teklif edeceğim paranın miktarını bilseydiniz cevabınız hayır olmazdı sanırım.
Cevabım gene değişmezdi.
Sebep?
Ben avukatım beyefendi, satılık adam değilim. Müsaadenizle.
Seninle bir pazarlık yapalım amca.
Pazarlık sevmem bilirsin.
Sonunda istediğine kavuşturacak her şeyi seversin.
Yoksa yeni model bir araba mı istiyorsun gene?
Bu sefer seninle aynı şeyi istiyoruz. Seni şaşkınlığa uğratan yakışıklı avukatı.
Evet.
Senin parayla elde edemediğini ben güzelliğimle kazanabilirim.
Seni hiçbir şey için feda edemem Ayla.
Feda etmeni değil, onunla evlenmeme razı olmanı istiyorum amca. Evet dersen Murat Bey benim kocam, senin de avukatın olabilir.
İlk defa evliliğine hayır diyemeyeceğim bir erkek seçtin.
Ah canım amcacığım benim!
Ama deriyi görmeden paçayı sıvama. Güzelliğine de güvenme. Çünkü Murat parayı bile hiçe sayan bir deli.
Sen kabul edersen aşka kurban olabilir.
İzmir'i çok sevdin galiba. Mahkeme bitti, hala oradasın.
Bir toplantıya davet edildim de onun için. Efendim? <laughs> Evet, bir kız.
Bakıyorum davaya diye gittin, sosyeteye daldın. Dikkat et, böyle davetlerin sonu nikah masasında bitebilir.
Canım, sadece basit bir nezaket ziyareti. Korkma! Hukuk kitaplarım dururken kızlara kolay sıra gelmez.
Büyük lokmaya büyük laf etme. Sen kanunlardan kadınları tanımaya fırsat bulamadın. Peki, peki, kızma. Şaka söyledim. Hoşça kal.
Kızdırdın Murat'ı. Ona çocukmuş gibi davrandın.
Murat bu konularda çocuk bile değil daha. Ağzı süt kokan bir bebek.
Sen evlendin, o bekar mı kalsın yani?
Hayır ama öyle saftır ki yersiz bir izdivaç yapmasından korkuyorum. Murat mutluluğa layık pırlanta gibi bir çocuk. Şu küçük hanımı merak ettim doğrusu.
Ha çocuklar, aile geldi, bir şarkı isteriz aile hanımdan.